İnternet aracılığıyla evlenmek, tanışıp evlenmek caiz midir? Evet hocam, ne diyorsunuz?
E şimdi eskiden Ayşe anne, Ayşe teyze, Fatma teyze, bilmem işte Pakize hala, bunlar hepsi çevreyi tanıyorlar. Evlenecek hangi kız var, evlenecek hangi oğlan var ve bunları baş göz ediyorlardı.
Evet.
Ve denk olanları, denklik çok önemli dinimizde, bir araya getiriyorlardı. Şimdi sen sadece internette tabii ne yazıyorsa ona güveniyorsun. Resmi alıyor, pulluyor, resmini sana gönderiyor. Resmi öyle zannediyorsun. Çeşitli hastalıkları var belki, çeşitli huyları var. Ee, evlenmiş, ayrılmış belki gizliyor, nişanlanmış, beş sene, on sene biriyle gezmiş, onları hep gizliyor.
Psikolojik sorunları var.
Şimdi bunları çok net bilmiyorsun. Sana ne kadar söylediyse, sen de ona ne kadar söylediysen böyle tanışıyorsunuz.
Evet.
Ee, bu tür tanışmalarda iyi araştırmak lazım. Yani büyükleri de devreye sokmak lazım. Biz e, gençler, hani gençler adına söylüyorum. Gençler böyle hemen tanıyamaz ama anne babası onu iki konuşmasından, bir hareketinden tanıyabilir. Böyle bir niyeti olanlar mutlaka büyükleri devreye sokacak. Peki caiz mi? İnternetten tabii caiz. Tersi de var. İnternetten evlendiği halde çok mutlu olanlar da var. Ben onları da gördüm mesela. Bu da bir nimettir bence. Yani internette e, tanışıp anne babalarını da rızalarını alıp evlenmek bir imkan. Eskisi gibi insanlar birbirini tanımıyor ki şimdi.
Evet.
otuz kırk yaşına geliyor. Kimse kimseyi bilmiyor. Evli mi bekar mı onu da bilmiyor. Kimin kızı var, kimin oğlu var bilmiyor. O konuda kız babaları, kız anneleri de e, iyi damat aramalı ve bildirmeliler. Yani benim kızım var demek suç değil, ayıp değil. Peygamber Efendimiz de kızını, kızımla evlen diye Hazreti Ali'ye kendisi söylemiştir.
Evet, bizde çok ayıp görülür ya hocam.
Ayıp değil işte, iyi bir damat bulunca, mesela çok kıymetli hocalar da öyle. Çok kıymetli talebesi var. Hoca efendi diyor ki benim diyor işte bir kızım var seninle evlendireyim diyor. Hatta bazıları diyor ki benim kızım var gözü görmez. Benim kızım var kulağı duymaz. Benim kızım var konuşamaz. Talebe buna rağmen razı oluyor. Bir de evleniyor ki dünya güzeli bir her şeyi yerinde. E, görmez dedi, haramı görmez, haramı dinlemez, haram söylemez. Onu kastetmiş hocası. Bunlar söylenebilir. E, erkek tarafı da arayacak, kız tarafı da. Büyükler, Kur'an-ı Kerim bir de ve enkihul eyyâmâ minkum, aranızdan bekarları evlendirin diye büyüklere bu işi büyüklere tavsiye ediyor. Keşke internet ortamı, keşke işte televizyonlarda bu işler düzgün yapılsaydı da o programlar kalkmasaydı.
Evet.
Cılkını çıkardılar, kalktı. Şimdi yerine gelenler daha mı iyi? Daha da kötü bence. O e, her türlü namussuzluk, kaçak, göçek, birbirini kandırmalar.
Çok haklısınız hocam.
Şimdiki programlar o evlendirme programlarından yüz kat daha zararlı. Bak iddia ediyorum.
Çok haklısın.
yüz kat daha zararlı evlendirme programlarından. Ona göz yumuyoruz. Oradaki evlendirme programlarının hepsini kaldırdık.
Onlar güzellikle ıslah edilseydi, iyilik tarafları, hatalı kısımları, yanlış yönlendirmeler vesaire kaldırılsaydı da ıslah edilseydi bir imkandı ya.
Evet.
Adam evlenemiyor ki. Bir de sadece bekarlar da değil. Ayrıca boşanmış dullar var. Pek çok dul insan var. Erkek olarak da kadın olarak.
Evet.
E bunlar orada eş buluyordu. Kötü bir şey miydi? O yayınlar kaldırıldı. Elbette yayınlar işte kendi kendini kaldırttırdı. O yanlıştı. Ama şimdi yerine konanlar daha berbat, daha kötü. Toplumu ifsad ediyor. Biz ne kadar burada iyiliği anlatırsak anlatalım. Şimdi karşımızda pek çok programda o onu nasıl kandırmış, o onu nasıl aldatmış, onu nasıl kocasının bilmem koynuna, o bilmem ne yapmış. Bunlar konuşuluyor.
Maalesef hocam, maalesef yani.
Bu mu şimdi toplumu ihya edecek? Bu programlar mı şimdi onların yerine ikame edildi? E bunları niye seslendirmiyoruz? Kimsenin sesi de çıkmıyor. Korkuyorlar. Niye? O televizyon güçlü, bu televizyon güçlü, adamı var bilmem ne, işimize engel olurlar. Bağırıyordunuz, hadi bağırın bakalım.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.